On binlerce öğrenciye eğitim verdik. Binlerce mezunumuz iş buldu. Ekibimizi yüzde altmış oranında büyüttük. AR-GE birimi kurduk. Vektörel Bilişim nokta com, vektörel bilişim nokta com nokta tr, vektörel bilişim nokta net internet sitelerini kurduk. Eöğrenme uzaktan eğitim sistemini kurduk. vektörel akademi nokta com'u yaptık. otuzdan fazla ücretsiz seminer düzenledik. Türk Hava Kurumu Üniversitesi ile protokoller imzaladık. Pearson V U E sınav sistemi ile iki yüz altmış beş adet uluslararası sınav yaptık. Türkiye'de hibrit eğitim modelini ilk kez biz başlattık ve geliştirdik. Bilgisayar özelliklerimizi yeniledik ve güçlendirdik. Bilgisayar laboratuvarlarını ve ses sistemini yeniledik. Kısacası rakiplerimize fark attık. Biz bu işi seviyoruz. Bu sektöre yenilikleri getiriyoruz. iki bin yirmi iki yılında yepyeni projelerle karşınızda olacağız. Vektörel Bilişim, geleceğini şekillendir.